Değerli kardeşlerim, bizler için en güzel hayat modellerini sunan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin günlük hayatına baktığımızda elbette nafile ve farzlarıyla tüm namazlarını eksiksiz kıldığını görüyoruz. Ama Ramazan ayında bu günlük namazlarına teravih namazlarını da eklemiş ve bizlere hadisi şerifleriyle Yüce Allah size Ramazan orucunu farz kıldı. Ben de Ramazan gecelerinde teravih namazlarıyla kıyamı sünnet eyledim buyurmuşlardır. Bu nedenle Ramazan ayında günlük ibadetler teravih namazıyla başlar ve bu şekilde ertesi günün orucu bu teravih namazı ile beş vakit namazın üzerine bina edilir. Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugün pek çok Müslümanın yaptığı gibi namazını yalnızca Ramazan'da kılmazdı. Çünkü beş vakit namaz onun hem gözünün nuru idi hem de İslam'ın şartı ve dinin direği idi. Değerli dostlar, Efendimizin diğer günlük ibadetlerine baktığımızda Ramazan ayında olduğu gibi tamamen olmasa da sıkça oruç da tuttuğunu görmekteyiz. Yani o oruç gibi yüce ibadetten Ramazan dışında da kopmazdı. Çünkü o oruçlu iken amellerinin Rabbine arz edilmesini çok isterdi. Elbette ki Efendimizin orucu yalnızca midenin aç ve susuz kalmasından ibaret değildi. O mide başta olmak üzere tüm organlarına oruç tutturuyordu. O orucu gönlü, beyni, dili ve tüm hücreleriyle beraber tutardı. Ve o bu konuda bizleri şöyle uyarmıştır. Nice oruç tutanlar vardır ki tuttukları oruçlarından onlara kalan sadece açlık ve susuzluktur. Kim yalan ve iftirayı terk etmezse bilsin ki onun yiyip içmesini bırakmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur. Oruç bir perdedir, koruyucu kalkandır. Biriniz bir gün oruç tutacak olursa kötü söz sarf etmesin, bağırıp çağırmasın. Birisi kendisine yakışıksız laf edecek veya kavga edecek olursa ben oruçluyum desin ve ona bulaşmasın. Evet muhterem kardeşlerim, gördüğünüz gibi demek ki oruç sadece aç kalmak suretiyle yapılan basit bir ibadet değil. Nasıl Peygamberimiz günlük hayatında ister oruçlu olsun, isterse oruçsuz olsun, elinden ve dilinden hayır ve haktan başka bir şey sadır olmamışsa, bizler de bu konuda kendimize hakim olarak elimize, dilimize ve tüm azalarımıza sahip olmayı öğrenmemiz lazım. Rabbim cümlemizi ibadetlerini hakkıyla yapanlardan eylesin inşallah. Oruçlarımızı tutarken ve namazlarımızı kılarken sadece kalıben değil, kalben ve ruhen de oruçlarını tutan ve namazlarını kılabilenlerden eylesin inşallah.